Fahri Baba hoş geldin. Tatil nasıl geçti?
Çok çalışıyoruz. Yattık ama 15 günün acısını çıkaracağız şimdi.
<laughs> Niye, yoğun mu?
Çıkartıyorlar daha doğrusu. Çok iş var. Dehşet iş var yani.
Ama işsizlik var memlekette.
Ne işsizliği? Bize uğramadı işsizlik. Sırtımın teri soğumadı. O bizde geçerli değil. Bizde iş çok yani.
Sen tatilde paraları yedin geldin. Nasıl olacak? CCP'yi nasıl alacaksın?
Paraları mümkün olduğu kadar yememeye çalıştım. <laughs> Yani böyle sıktım, yaladım alttan.
<laughs> Zengin mi olacaksın öyle?
<laughs> Yani JCB almam lazım. Yoksa böyle parayı kazanamayacağız. JCB almam lazım.
İnşallah.
150'ye bakıyorum. Bulabilirsem bir tane.
İnşallah. Sen Zorlu'yla irtibata geç.